Biyoteknoloji uzmanlık kampımız yayında. Eğer sen de biyoteknoloji alanda uzmanlaşmak ve yeni kariyer fırsatlarını yakalamak istiyorsan bu kampı kaçırma. Kampımız 13 farklı eğitimden oluşuyor ve toplam 64 saat sürecek. 8 saat çevrim içi kayıttan, 8 saat çevrim içi canlı ve 48 saat Maltepe İstanbul Deneyim ve Eğitim Merkezimizde uygulamalı eğitimden oluşuyor. Sizlere bu eğitimler sonunda biyoteknoloji alanında uzmanlaşabilme fırsatı sunuyoruz. Kampımız GMP'den GLP'ye, tartım tekniklerinden spektrofotometrik ölçümlere, fermentör kullanımından protein karakterizasyona, HPLC sistemi kullanımına, spektrofotometre kullanımına kadar birbirinden değerli 13 farklı eğitim içeriyor. Eğitim detaylarına açıklamadan ulaşabilirsin. Türkçe, İngilizce dillerinde QR kod ve dijital imza ile oluşturulan Lab Akademi Dijital Başarı Sertifikası ile CV'ne değer katmak ve tüm dünyada biyoteknoloji alanında yeni fırsatları yakalamak istiyorsan bu kampı kaçırma.